Biraz sizin yine canınızı çektireyim. Şöyle kırıyorum. Sonra afiyetle, tabii diş teli falan var ama affetmeyiz. O kadar mahsulleri yetiştirmekle uğraşıyoruz. Azıcık da bir tadına bakalım yani. Güzellerinden yiyelim. Bu da bizim hakkımız. Merhaba arkadaşlar. Bugün ovamızda Sakarya Pamukova'da bugün erik hasat ediyoruz. Şöyle eriklerimizi yavaştan topladık. Şöyle gösterelim. Bunların cinsi biz prezente ediyoruz ama dış piyasada ya da İstanbul'da falan halde falan freze diye geçiyor bunlar. Şöyle üstlerine de yaprak koyduk. Yemesi bunların çok aşırı güzel ama şu başka bir erik. Burada karışmış. Şöyle gösterelim. Bayağı böyle kocaman kocamanlar. Çok tatlılar. Çok güzeller. Yemesi falan çok güzel. Bu sene erik bayağı aranıyor. Dondan dolayı bu sene erik çok şey olmadı. Bizim buralarda şükür iyi. Talep var eriğe. Şöyle ağaçlarımızı gösterelim. Burası toplanmış. Şu ağaç var mesela toplanacak. Şöyle gözüküyor mu bilmiyorum ama daha dalında bir dünya erik var. Allah'ın izniyle inşallah güzel güzel satarız. Allah güzel güzel yedirmek nasip eder. Erik arkadaşlar genel olarak şöyle biraz konuşalım, muhabbet edelim. Hem başka erikler de var, onları da gösterelim. Erik genel olarak arkadaşlar bakımı kolay bir şey. Böyle aşırı uğraş isteyen bir şey değil. O yüzden hani ekilebilir bir şey. Bu sene de şu an 4 lira 5 liraya falan gidiyor erik olmadığı için. Her sene tabii 1 lira 2 liraydı. Geçen sene 2,5 lira falandı. 2,5-3 liraydı. Bu sene şükür iyi. Şöyle gösterelim eriklerimizi. Hatta birazdan bir tanesini yaralım, öyle şey yapalım. Tadına bakalım. Şu an buradaki ablalar topladı bu erikleri. Ben yetişemedim. Şimdi öyle gösteriyorum. Birkaç ileride erikler var. Onlara bakalım. Şöyle yavaştan hem sohbet muhabbet edelim. Erik tarlamızı da gösterelim. Bunlar, şu ağaçlar toplandı. Üstlerinde kalmış. Buralarda da var toplananlar. Cıvıl cıvıl kuş sesleri. Köyde yaşam güzel arkadaşlar ama işler çok yoğun bu ara. Yok üzümdür. Yok işte yoncasıdır, yonca yapmak, yonca biçmek falan filan. Öyle. Genel olarak yoğun gidiyor. Burada da bir tane dal kırılmış. Bu ağaçlarda da yine var. Ama dediğim gibi bunlar biraz gezildi. Toplandı az. Şöyle gösterelim. Şu ilerlerde falan da var. Burada bir 100 ağaç falan var. Öyle çok büyük bir tarla değil burası.
Elimden geldiğince böyle video çekmeye çalışıyorum ama işte işler yoğun. Video editlemek falan böyle bana çok zor geliyor. Açıkçası yetişemiyorum yani. O yüzden de işte çok video çekemiyorum. Burası bizim biraz çoraktı şu taraf. Şöyle yerden de gözüküyordur. Buraları yeni suladım. Mesela şuradaki ağaçlar hiç toplanmadı. Gözüküyor mu bilmiyorum tam iyi. Mesela şurada da var. Maşallah. Güzel yani. Güzel eriklerimiz, Allah'a şükürler olsun. Bu ağaç falan bayağı güzel. Allah güzel güzel yedirmeyi nasip etsin yani. Şöyle. Evet. Böyle arkadaşlar eriklerimiz. Şimdi o kasaları yükleyelim. Ondan sonra işte onları işte yine Latif 403'e topluyoruz bunları da. Ondan sonra işte hale gidecekler. Tabii onları çekemeyeceğim. İşlerim çok yoğun bu aralar. Sadece işte yüklemesini göstereyim, sonra gidelim toplarken bile video çekemedik. Arkadaşlar şöyle bir olgun erik alalım şöyle. Yanımda da Hasan var. Hasan gel bakalım yiyelim şunları ya.
Yiyelim abi.
Sen şunu tut bakalım. Böyle şu sete oturduk şöyle şurada. Yok yok gel otur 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 otur. Otur. Sen kamerayı tut bakalım. Şöyle tut kamerayı bir çatlatalım. Arkadaşlar böyle şey yapıyorum. Buradan açıyorum. Biraz sizin yine canınızı çektireyim. Şöyle kırıyorum. Sen de kırasan. Evet.
Suluymuş abi. <laughs> Kıramadık.
Evet. Hasan çok iyi kıramadı ama ben çok iyi kırdım.
Ben abi.
Sonra afiyetle tabii diş teli falan var ama affetmeyiz. O kadar mahsulleri yetiştirmekle uğraşıyoruz. Azıcık da bir tadına bakalım yani. Güzellerinden yiyelim. Bu da bizim hakkımız. Şimdi biraz canınızı çektirelim.
Güzel olmuş abicim. <laughs>
Böyle sulu sulu, biraz da böyle ekşimsi.
Sen gelmeden önce de yedim ben sana. Acayip ekşiydi, o kadar değil.
Evet arkadaşlar, şimdi yavaştan yüklüyoruz. Yüklerken hem Hasan seninle muhabbet edelim.
Olur abi, edelim.
Nasıl bu işler?
Abi bu işlere ben yeni girdim bildiğin üzere. Yani
Hasan da bizim köyde yardıma geldi öyle.
kolay değil. Emek veriyor insanlar.
Bu arada mesela üzüm kasası 10-12 kilo geliyor. 10 yani çok doldurmayınca 10 kilo geliyor bizim üzümler. Bu 13 kilo rahat geliyor. Bir kilo da kasa geliyor. Rahat 14 kilo şu an şunlar. Kaç kasa var tam bilmiyorum. Şöyle üstlerine de yeşil yeşil koyuyoruz. Çok güzel oluyor ya. Maşallah. Ah. Dörtlü dörtlü yapalım. Bu plastik kasaların işçiliği de kolay. Direkt böyle kaydırabiliyorsunuz. Yükledikten sonra. Biraz böyle nefesimin sesi fazla geliyor GoPro'yu takınca. <laughs> Bayağı da ağırlar yani. Değil mi Hasan?
Aynen abi. Yarısına geldik bir yorulmuş oluyoruz.
Çok güzel maşallah ya. Maşallah maşallah.
Çıkayım mı?
Yok yok çıkarım ben. Sıkıntı yok.
Dondurma harbi diyorum bayağı şeydi ya.
Gelmeden bir serinlettik, dondurma yedik de. Aslında böyle arkadaşlar şey de istiyorum.
Dondurmacılar da daha kötü.
Vlog tadında bir video böyle köyde ne yapıyorum, bir günüm nasıl geçiyor. Sağda mesela erik hasadı nasıl oldu, nasıl toplanıyor falan değil de böyle vlog tadında videolar da çekmek istiyorum. Ama dediğim gibi beni bunlar çok yorar. Edit yapması çok uğraştırıyor. Yüklemesi ayrı dert. Bir dik iki yan alıyor bu kasalar. Bu dayımın romok küçükmüştü galiba ya.
Büyük mü?
Bu bizim romok değiller.
Anam buraya takılmış. Evet arkadaşlar. Şimdi romomuzu doldurduk şu şekilde, şöyle göstereyim. Böyle bayağı da güzel gözüküyor. Azıcık böyle alagerli. Çok güzel yani. Böyle ağaçlarda da tek tük yine var. Toplanacak daha.
76'dan saydım abi.
76 tane kasa olmuş. Öyle arkadaşlar. Biraz terledik, biraz yorulduk. Hiç kimse hiç kimseye bedavadan işte ekmek vermiyor. Çiftçilik zor. Yetiştirmek ayrı zor, satmak ayrı zor. Ama işte talep olunca biraz daha güzel. O sene işte bir zorluk çekiyorduk ama bu sene şükürler olsun bir nebze daha iyi. İnşallah her zaman daha güzele gideriz, iyiye gideriz. İnşallah çiftçinin malı her zaman parası yani. Bütün giderler her şeyin anasının gözü oldu. O yüzden bu her şey zorlaşıyor. Köyde gençler de kalmıyor. Herkes gidiyor. Öyle arkadaşlar. Bu videomuz da buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın.